99. Bölüm. Bir gün acı bir haber geldi. Osman bin Mazun vefat etti dediler. Bu haber Nebi Ekrem Efendimiz'i üzdü. Samimi bir Müslümandı Osman. Ayrıca Efendimizin süt kardeşi oluyorlardı. Kalktı ve evine gitti. Onu alnından öptü. Bu arada Efendimizin gözlerinden akmakta olan yaşlar Osman'ın yüzüne damlamaktaydı. Osman'ı ve ailesini evinde barındıran Ümmü Ala isimli kadın kederliydi, ağlıyordu. Allah'ın rahmetini dilerim sana ya Osman. Hiç şüphe etmiyorum ki Allah sana ikramda bulunmuştur, diyordu. Efendimiz ona döndü. Nereden biliyorsun Allah'ın ona ikramda bulunduğunu? Kurbanın olayım ey Allah'ın peygamberi. Bilmiyorum ama öyle ümit ediyorum. Bu sözleri bana söyleten Osman'da gördüğüm iyi ahlaktır. Osman şimdi gerçek aleme geçmiş durumdadır. Ben onun hakkında hayır ümit ediyorum. Bu arada ben Allah'ın peygamberi olduğum halde hakkımda ne gibi muamelenin yapılacağını bilemem. Bu sözler kadına ciddi şekilde tesir etti. Osman hakkında bile bunu diyemezsem artık bir başkası hakkında hiçbir şey söyleyemem demekten kendini alamadı. Osman hazırlandı. Ahiret yolculuğuna arkadaşlarının omuzları üzerinde çıktı. Hayatı boyunca yaptığı iyi ve kötü ameller beraberinde gidiyordu. Biraz sonra arkadaşları mecburen dönecek ve Osman amelleriyle baş başa kalacaktı. Osman kabrine konuldu. Üzeri örtüldükten sonra Resulullah Efendimiz büyükçe bir taş aldılar. Getirdi ve Osman'ın başı ucuna dikti. Ara sıra gelip Osman'ı ziyaret edecekti Efendimiz. Muhacirlerden Baki kabristanına ilk gömülen erkek Osman bin Mazun olmuştu.
Bir kadın gördü kabristanda Efendimiz. Yakasını yırtıyor, dövünüyor, bağıra çağıra ağlıyordu. Yanından geçerken ona, "Allah'tan kork ve sabret." Kadın başını kaldırdı. Derdinin arasında kendisine karışılmasını istemediğini anlatan bir ifadeyle, "Hadi işine git," dedi. "Benim başıma gelen senin başına gelmiş değil." Bu sözleriyle, "Benim derdimden sen ne anlarsın? Benim yanıma çocuğu ölen gelsin," demek istiyordu. Halbuki Resulullah Efendimizin Bedir dönüşü sevgili kızının vefat ettiğini öğrenmesi üzerinden fazla bir zaman geçmiş değildi. Ayrıca süt kardeşi ve arkadaşı Osman'ı henüz toprağa vermiş bulunuyordu. Ayrıldı onun yanından, evine doğru ilerledi. Arkadan gelenler kadına, "Konuştuğun adam Server-i Enbiya Efendimiz'di. Allah'ın peygamberi oydu," dediler. Kadın teessür içinde söylediği söze pişman olmuştu. Ağlamayı bıraktı. Doğru Resulullah Efendimizin evine yöneldi. Eve girecekti fakat girmek için izin alacağı kimse de yoktu. Zihninde saltanat süren bir peygamber düşüncesi vardı. Tek odadan ibaret olan peygamber evi onu hayretlere düşürdü. İçeri girdi. "Bilmezlikle bir kusur işledim. Bunu bana çocuğumu kaybetmiş olmanın ızdırabı söyletti. Özür dilerim," dedi. Resulullah Efendimiz cevap olarak, "Sabır ancak darbenin ilk geldiği anda gösterilir," demekle yetindiler. Peygamber Efendimiz onun ağlamasını yasaklamış değildi. İnsana gücünün yetmediği şeyi teklif etmek İslam dininin prensibi değildi. Ciğerparesi ölen bir insana üzülmemesini, ağlamamasını söylemek, tutulması mümkün olmayan bir emir vermek demekti. İnsan değil evladına yahut baba ve annesine, bir yakınına bile ağlar, gözyaşı dökebilirdi. Nitekim Resulullah Efendimiz Osman bin Mazun'un ölümü sebebiyle ağlamış, gözyaşları Osman'ın yüzüne damlamıştı. Efendimizin ondan istediği şey, ağlarken, üzülürken haddi aşan, Allah'ın takdirine baş kaldırma manasını taşıyan söz ve hareketlerden kaçınmak, yaka yırtıp, elbisesini parçalayıp cahillere yakışan davranışlara düşmemekti.
Bir gün sonraydı. Ümmü Ala Resulullah Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, rüyamda bir akarsu gördüm. Osman bin Mazun'a aitmiş. Çağlayıp akıyordu, dedi. Efendimiz, bu gördüğün Osman'ın amelidir cevabıyla mukabele etti. Osman hakkında son derece iyimser bir kanaat sahibi olan kadın, rüyasının bu şekilde tabir edilmesinden memnun olmuştu. Huzur içinde Resulullah Efendimizin huzurundan ayrıldı. Zilhicce ayının 9. günü sabah namazını kıldıran Peygamber Efendimiz cemaatin duyacağı bir sesle Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber velillahil hamd dedi. Bundan sonra 23 vakit farz olan namazı bitirip selam verince bu mübarek tekbir söylenecekti ve bayramın 4. günü ikindi namazı kılınınca söylenen tekbirle sona erecekti. Resulullah Efendimiz Zilhicce ayının 10. gününün Kurban Bayramı günü olduğunu anlattı. Ashab-ı kiramdan Ukbe bin Amir'i çağırdı. Ona bir davar sürüsü verdi. Her aileye kurban kesmesi için dağıtmasını emretti. Ukbe kapı kapı dolaşarak bu emri yerine getirdi ve bir müddet sonra geldi. Ya Resulallah, sadece bir yaşını doldurmuş ve gösterişli bir oğlak kaldı, dedi Efendimiz. Onu da sen kurban et buyurdular. Bayram günü sabah namazını kıldıktan sonra Efendimiz ashabına döndüler. Bugün ilk yapacağınız şey bayram namazını kılmak, sonra dönüp kurbanımızı kesmektir. Bunu böylece yapan bizim sünnetimize uymuş, yolumuzca gitmiş olur. Namazdan önce kurban kesmeye çıkansa kurban değil, aile efradına et takdim etmiş olur, dedi. Efendimiz sözlerini burada kesmeye mecbur oldu. Çünkü Ebu Bürde ayağa kalkmış ve "Ya Resulallah, bugün etin arzu edildiği bir gündür. Çok fakir komşularım var. Bu düşünceler altında onlara et yetiştirmek için kurbanımı kesip gelmiştim. Fakat iki koyundan daha çok et verecek bir yaşını doldurmuş bir keçim var. Onu kurban et, dedi Efendimiz. Fakat o da sadece senin için bir kurban olur. Bir başkası buna ortak olamaz.
Daha sonra Resulullah Efendimiz bayram namazını kılacağı namazgaha gitti. Ramazan bayramında olduğu gibi erkek kadın hep gelmişlerdi. O bayramda olduğu gibi yine ezansız, kametsiz iki rekat namaz kılındı. Sonra ayağa kalkarak hutbe okudu, onlara nasihat etti. Dönerken ayrı bir yoldan geldi. Kurban için hazırladığı karnı, bacakları ve gözleri siyah koçu aldı. "Ey Ayşe, bıçağı getir" diye seslendi. Bıçak getirildi, Peygamber Efendimiz kurbanını yatırdı. Bismillah, Allahu Ekber. Allah'ım, bu kurbanı Muhammed namına, Muhammed'in aile efradı namına, Muhammed'in ümmeti namına kabul buyur dedi ve bıçağı çaldı. Efendimiz kurban etlerinin aile içinde yenilmesini, komşulara, fakirlere dağıtılmasını emir ve tavsiye buyurmuşlardı. Kendi kestiği kurban da öyle yapıldı. Ayrıca Efendimizin o gün ilk yediği yemeğin kurban eti olduğu dikkati çekti. Bundan böyle hep aynı olacak ve Nebiler Sultan Efendimiz kurban bayramlarında ilk defa kestiği kurban etinden yiyeceklerdi. Halbuki Ramazan bayramında namaza gitmeden önce birkaç hurma yediği biliniyordu. O gün Hazreti Ayşe'nin yanına bayram tebriği için iki genç kız geldi. Ellerinde def vardı. Oturdular. Def çalarak şarkı söylemeye başladılar. Bunlar aslında şarkıcı değildiler. Maksatları bayram gününü eğlenceyle, neşeyle geçirmekten ibaretti. Geçen yıllarda meydana gelen ve Boğaz Harbi diye bilinen savaşla ilgili şarkılar söylemekteydiler. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içeriye girdi. Yatağa doğru ilerledi, arkasını dönüp yattı. Bir müddet sonra Hazreti Ebu Bekir geldi. Gördüğü manzara onu memnun etmemişti, sinirli bir sesle. "Demek Resulullah Efendimizin yanında şeytan çalgıları ha?" dedi. Bunu söylerken kızı Hazreti Ayşe'ye hiddetle bakmaktaydı. Resulullah Efendimiz döndüler. "Ey Ebu Bekir, bırak onları. Her milletin bir bayramı olur. Bugün de bizim bayramımızdır" dedi. Hazreti Ebu Bekir edeple geldi, oturdu. Orada Nebi Ekrem Efendimiz varken ve müdahale etmezken kendisinin işe karışması doğru muydu? İki dost arasında sohbet başlamıştı. Yavaş sesle konuşuyorlardı. Hazreti Ayşe işaret ederek kızları gönderdi.
Habeşli delikanlılar mızrakla kalkanla harp oyunları oynuyorlardı. Seyretmek ister misin ey Ayşe? Evet ya Resulallah. Hazreti Ayşe kalktı. Kapının ağzında duran Resulullah Efendimizin ardında yer aldı. Çenesini Serveri Enbiya Efendimizin omzuna, yanağını da onun yanağına dayadı. Oyunları seyretmeye başladı. Sultanı Enbiya onları bazen teşvik ediyor. "Haydi Erfideoğulları, göreyim sizi" diyorlardı. Bu sırada mescide Hazreti Ömer girdi. Birden sinirlendi. Onlara fırlatmak üzere çakıl taşlarına sarılmıştı. Bu sırada kendisine iman yolunu gösteren sesi duydu. "Bırak onları ey Ömer." Bırakmamak mümkün değildi. Hazreti Ömer bu sesin yaptığı duayla küfür hayatının karanlıklarından bir daha dönmemek üzere ayrılmış, ebediyete kadar devam edecek olan ebedi bir şeref kazanmıştı. Bu sesin sahibinin uğruna her şeyini seve seve terk etmeye razıydı. Bu sesin sahibinin öl dediği yerde bir saniye tereddüt etmeden ölmek, dur dediği yerde anından durmak için yaşıyordu Ömer. Derhal çekildi bir tarafa. Efendisinin seyrettiği, hem hanımıyla birlikte seyrettiği bu oyunları seyretmeye başladı. Fahri Alem Efendimizin yanağına yanağını dayayarak, onun gül kokan nefesini duyarak devam eden bu seyrediş, Hazreti Ayşe'nin gönlünü edecek kadar sürmüş bulunuyordu. Nihayet Efendimiz bunu hissedince döndü. "Yeter mi?" dedi. "Evet yeter. Haydi o halde." Ve beraberce içeri çekildiler. Bu hadise Hazreti Ayşe için unutulmaz hatıralar arasında yer aldı. Yıllarca sonra gençlerin böyle şeyleri arzu edeceklerini kendisini örnek göstererek anlattı. Zilhicce ayı Kurban Bayramı ile birlikte bir başka bayrama daha hazırlık yapıyordu. Resulullah Efendimizin sevgili kızı Fatıma ile yeğeni Ali'nin evlenme merasimi bu ayda yapıldı. Resulullah Efendimiz Bedir'de alınan ganimetlerin 1/5'ini Allah Teala'nın emri üzerine akrabasına, fakirlere ve yolculara dağıtmış ve bu arada yeğeni Hazreti Ali'ye de bir deve ihsan etmiş bulunuyordu. Bedir'de normal olarak herkes gibi bir deve daha elde etmiş olan Ali, böylece iki devenin sahibi olmuştu.
Düğün hazırlıklarını yapmak üzere bir iki kuruş elde etmek lazımdı. Bunun için Kaynuka oğullarından bir kuyumcuyla görüştü. Dağlara gidip oradan ıshır otu toplamaya ve getirip kuyumculara satmaya karar verdi. Gün tayin edildi. O gün iki devesini aldı. Ensardan birinin bahçesine getirip bağladı. Daha sonra otu dolduracak çuval, bağlayacak ip vesaire bulmak üzere oradan ayrıldı. Onları bulduktan sonra gelecek ve kuyumcuyla birlikte ot toplamaya gideceklerdi. O sırada Hamza bin Abdülmuttalip ve arkadaşları bir evde oturmuş içiyorlardı. Bir kadın hem şarap dağıtıyor hem de şarkı söylüyordu. Bir ara kadının gözü evin karşısındaki bahçeye bağlı duran iki deveye ilişti. Sarhoş kadın, "Ey Hamza, semiz develere bak. Evin önündeki sahada ayakları bağlı duruyorlar. Haydi Hamza, daya boğazlarına bıçağı, boyunlarını kana boya. En nefis parçalarından şarap için büryan ve çömlek kebabı yapmaya koş" anlamına gelen bir iki beyit okudu. Bunu duyan Hamza yerinden fırladı, kılıcına sarıldı. Birkaç dakika sonra iki deve kanlar içinde yere serilmiş yatıyordu. Hörgüçleri kesilmiş, ciğerleri çıkartılmıştı. Kızartılıp sofraya konulması için teslim ettikten sonra geldi ve yerine oturdu. Bir müddet sonra Hazreti Ali sırtında çuvallarla geldiği zaman gözlerini ovuşturdu. İnanamadı gördüklerine. Develerin ikisi de cansız, kanlar içinde yatmaktaydılar. Ne yapacağını şaşırdı. Kimin yaptığını sorduğu zaman amcası Hamza'nın yaptığını söyledi. Koşarak dönüp gitti. Resulullah Efendimizin huzuruna vardığı zaman gözlerinden yaşlar akıyordu. Ağlayarak anlattı amcasının yaptıklarını. Seyyidül Enbiya Efendimiz yerinden kalktı, yanında Ali ve Zeyd olduğu halde Hamza'nın bulunduğu eve yöneldi. İzin istedi. Buyur denilince girdi. Meclis hala devam ediyor. İçki kadehleri birbiri ardına boşaltılıyordu. Sultan-ı Enbiya Efendimiz yaptığı işten dolayı onu kınayan sözler söylemeye başladı. Hamza, Resulullah Efendimiz'i baştan ayağa süzdü. İkinci bir defa aşağıdan yukarıya doğru süzdü. Sonra, "Siz benim babamın köleleri değil misiniz?" dedi. Resulullah Efendimiz aldığı bu cevapla Hamza'nın kör kütük sarhoş olduğunu anlamış bulunuyordu. Yapılacak tek şey oradan ayrılmaktı. Arkasını dönmeden geri geri çekildi ve oradan çıktı.
Henüz Allah Teala'nın şarap hakkında bir hükmü gelmiş değildi. Bu sebeple insanlar iman ettikten sonra da olsa evvelce alıştıkları için içmekteydiler. İnsanı ne söylediğini bilmez ediyor, aklını alıyor, aklı başına gelince utanacağı birçok işi çekinmeden yaptırıyor düşüncesiyle onu hiç içmeyenler vardı. Yahut önceleri içip de içkili haldeyken yaptıklarından ve söylediklerinden utanan ve bırakanlar mevcuttu. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ali hiç içmeyenler arasındaydı. Resulullah Efendimiz içkinin yaptığı tahribatı ve getirdiği utandırıcı halleri bilmekle beraber bu konuda Allah Teala'nın göndereceği ahkamı beklediği için arkadaşlarına bir şey demiyor, zamanı gelince bu dinin asıl sahibi tarafından gerekli açıklamanın yapılacağına inanıyordu. Ya Ali, mehir olarak Fatıma'ya ne verebileceksin? Hazreti Ali artık ne verebilirdi? Bütün serveti amcasının kılıcıyla ortadan kaldırılmış bulunuyordu. Aslında babası Ebu Talip de zengin bir insan değildi. O güne kadar Ali hep kıt kanaat yaşamış, servet sahibi olamamıştı. Ya Resulallah, bir atımla bir de zırhımdan başka bir şeyim yok. Efendimiz atının lazım olacağını söyleyerek zırhını getirip satmasını uygun gördü. Zırh satışa çıkartılınca Osman bin Affan onu 480 dirheme satın aldı. Alım satım işi bittikten sonra aldığı parayla evine yönelen Ali durdu ve döndü. Osman bin Affan, "Bir dakika durur musun ya Ali?" diye seslenmekteydi. "Buyur ya Osman." "Sen muharebeden anlayan bir kişisin. Senin gibisinin zırhı olmazsa kimin olsun? Lütfen şu zırhı benim hediyem olarak kabul et." Gülümseyen bir ses. "Bu zırhı şimdi sana satmadım mı ben? Sattın ama ben de sana hediye ediyorum. Benden çok sana layıktır. Senin bir muharebeye zırh giyinmenden çıkmanı düşünemiyorum." Osman bin Affan'ın yüzünü ve sesini süsleyen samimiyetin kalbinden geldiğinde hiç şüphe yoktu. Kabul edilmezse kırılacağı belliydi. "Teşekkür ederim ey Osman. Allah sana günah işlemene engel olan bir zırh nasip etsin." Osman bin Affan memnuniyetle ayrıldı. Hazreti Ali kendi zırhı ve 480 dirhemiyle birlikte evine geldi. Osman'ın bu yaptığını anlattığı zaman Efendimiz de memnun olmuş, Osman'a dualar etmişti.
Nikah için yapılan toplantıda Resulullah Efendimiz bir konuşma yaptılar. Sevgili kızı Fatıma'yı yeğeni Ali'ye nikahladığını ifade ettiler. Hazreti Ali cevabi konuşmasında Hazreti Fatıma'yı nikahla aldığını ve kendisine hayat arkadaşı olarak kabul ettiğini bildirdi. Düğün için eşe dosta bir yemek hazırlamak lazımdı. Fakat elde avuçta bir şeyler yoktu. Hazreti Ali bu defa yine zırhını rehin bırakmak suretiyle bir Yahudiden yarım ölçek arpa aldı. Ensardan bir zatın getirdiği bir koç kesilip pişirildi. Resulullah Efendimizin de getirdiği hurma ve zeytinyağı ortaya konulunca o zamana göre güzel bir yemek ortaya çıktı. Oturdular, neşe içerisinde yediler. Resulullah Efendimizin Hazreti Fatıma'ya verdiği ev eşyası da fazla bir şey değildi. İki elbise, bir el değirmeni, bir koyun postu, baş altına konacak bir yastık, su kırbası, su bardağı, elek, üzerinde yatacakları ve oturacakları bir sedir gibi pek basit şeylerden ibaretti. Bunun ötesinde o kızına hiçbir babanın veremeyeceği bir edep ve terbiye vermiş. Onu kendisinden sonra gelecek bütün kızlara ve kadınlara örnek olmaya layık bir hanım olarak yetiştirmişti. Kalbi imanla dolu, yüzü bu imanın nuruyla parıldayan, yürümesine varıncaya kadar her şeyiyle babasına benzeyen bir Hazreti Fatıma. Hazreti Fatıma her haliyle babasının kızı olduğunu ispatlayacak ve Yüce Mevla sevgili peygamberinin neslinin onun soyuyla devam etmesini münasip görecekti. Güneşin her doğduğunda, her battığında sana gönül dolusu selamlar, hürmetler ey sevgililer sevgilisi kızı Fatıma. Ümmü Eymen ve diğer bazı hanımlar Hazreti Fatıma'nın odasını düzelttiler, döşediler. Nebi Ekrem Efendimizin dualarıyla yeni evliler bir araya konuldu. Böylece her haliyle büyük insan olan Hazreti Ali, Resulullah'ın damadı ve Hazreti Fatıma'nın hayat arkadaşı olmak gibi büyük bir şerefin sahibi olmuştu. Birkaç gün sonra Neccaroğullarından Harise bin Numan yeni evlilere bir ev hediye etti. Harise bundan önce de muhacir arkadaşlarından birkaç kişiye birer ev hediye etme mutluluğuna ermiş bulunuyordu.
Aydınlığa Doğru programımızın 99. bölümünü dinlediniz.